Hidayet abi, nice zamanlardan beri size mektup yazarak inanan insanların başına gelen bu işkence ve zulme mazlumun yanında yer almak suretiyle reddiye metninin altına imza atmak istiyordum. Mazlum olarak üzerinize kapanan o hapishane kapıları, inayet-i ilahi ile pek çok gönül kapısını hakikatlere araladı, açtı. Enteresan bir şekilde eskiden zindanlar Medrese-i Yusufiye olurken, şimdi dışarıda olanlara Medrese-i Yusufiye oldu. Siz orada mazlum olarak bulunurken, toplum beyninde hizmetin ne olduğunu, güzellikleri konuşur hale geldi. Böylece, hizmet-i imaniye ve Kur'aniyenin sizin içeride olmanıza dayanak yapılmaya çalışılan düsturlarını, haklılığını görmüş olduk. Allahu Teala ebeden razı olsun. Moralinizin yüksek olması sizlere olan hayranlığı katlamaktadır. Selam ve dua ile. Allah var, gam yok.